Arkadaşlar merhabalar, ben Veysel Hoca. Isı ve sıcaklık testinin son testindeyiz. Çıkmış sorular kaldı. Devam ediyor birinci soruyla. X, Y, Z çubuklarının ilk boy, son boy ve sıcaklık değişimleri verilmiştir tablodaki gibi. Buna göre bu çubukların aynı maddeden yapılıp yapılmadığı konusunda ne söylenebilir demiş. Arkadaşlar aynı madde olup olmadığına nasıl karar veriyoruz? Ayırt edici özellik aynı mı değil mi? Ona bakarak karar veriyoruz. Bakalım şimdi genleşme katsayısı ayırt edici özellik olduğuna göre buna göre karar vereceğiz. Nedir formülümüz? Delta L uzama miktarı eşittir ilk boy L0 çarpı alfa genleşme katsayısı veya AD, BD hiç fark etmez çarpı delta T sıcaklık değişimi olmak üzere neye bağlıdır? 3 tane faktöre bağlıdır. İlk boy, genleşme katsayısı, delta T. Biz neye bakacağız burada? Genleşme katsayısına bakacağız. Peki ilk boy D, son boy 2D ise ne kadar uzamış? D kadar daha uzamış. İlk boy 2D, son boy 3D ise ne kadar daha uzamış? D kadar daha uzamış. Ne kadar daha uzamış? 2D kadar daha uzamış. Tek tek yazalım şimdi bunları. X için yazıyorum şimdi. X için yazarsam eğer uzama miktarı D eşittir ilk boyu 2D çarpı alfa X çarpı delta T. Delta T'si ne kadar? T kadar. Yani şöyle yazmak daha mantıklı aslında. Peki buradan alfa X eşittir ne çıkar buradan? 1 bölü 2 diyebiliriz herhalde değil mi? 1 bölü 2. Yani şunlar giderse eğer 1 bölü 2 T de diyebiliriz, fark etmez. Peki Y için yazarsam eğer genleşme miktarı D, ilk boyu 3D çarpı alfa Y çarpı delta T'si de 2T kadar onun. Peki buradan ne gelecek? Alfa Y eşittir 1 bölü 6T gibi bir ifade gelecek oradan. Efendime söyleyeyim. Z için yazarsak eğer uzama miktarı 2D eşittir ilk boyu 4D çarpı alfa Z çarpı delta T'si ne kadar? T kadar. Buradan da alfa Z'yi çekersen eğer D'ler buradan giderse 1 bölü 2T ifadesi ne bulmuş oluruz? Biz bir yerde yanlış yapmadık inşallah değil mi? <clears throat> Şu ilk boyu D kadar, ilk boyu 2D kadar <clears throat> 1 bölü 4D gelecek buradan. Pardon. İlk boyu 4D uzun miktar evet. Buradan 1 gelecek arkadaşlar. 1 bölü T gelir buradan. Buradan ne gelecek? 1 bölü 4 gelecek. Buradan ne gelecek? 1 bölü 2 gelecek değil mi? Tamam doğru, şimdi oldu. Peki bu 1 bölü 2, bu 1 bölü 4, bu da 1 bölü 1 olduğuna göre <clears throat> hepsinin genleşme katsayısı farklı olduğundan dolayı ne deriz bunlara? Üçü de farklı maddedir deriz. Çünkü genleşme katsayıları hiçbirinin birbirine eşit değil. Genleşme katsayısı farklı ise kesin farklı maddelerdir deriz. Ama aynı ise kesin aynı madde diyemeyiz de aynı madde olabilir deriz sadece.
Evet. Metal çiftidir. Hemen şöyle notlarımızdan bakalım mı? Peki metal çifti arkadaşlar, perçinlenmiş iki tane farklı metal var. Alfa X büyüktür alfa Y. Isıtılırsa şekil bu olur. X daha fazla uzamak isteyecek fakat perçinli olduğu için bunlar birbirlerine perçinli olduğu için ayrılamayacaklar birbirlerinden. X Y'nin üzerine yamulacak. Isıtılırsa hem boyu uzayacak hem de X daha fazla uzayacağından X Y'nin üzerine yamulmuş olacak. Soğutulursa hem boyları kısalacak. Isıtılanın boyu daha fazla uzar. Isıtıldığında genleşme katsayısı büyük olan fazla ısınır. Fazla ısınır değil, fazla genleşir. Ama soğutulduğunda da fazla büzülür. İfade edemedim. Hemen şurada ifade edeyim size. Genleşme özelliği büyük olan maddeler ısıtılınca çok büyür, soğutulunca çok küçülür. Bunu demek istiyorum sabahtan beri yahu. <clears throat> İfade edemedim. Evet, testimizde var notumuz. Hemen tekrar notumuza bakalım. Peki şöyle bir madde ısıtılınca mesela M büyüktür L büyüktür K. M L'den büyük olduğu için M L'nin üzerine yamulmuş. L de K'dan büyük olduğuna göre L de K'nın üzerine yamulmuş olduğunu buradan görebiliyoruz herhalde. Buna benzer soru gelecek şimdi, o yüzden söylüyorum. <clears throat> Uzama katsayıları alfa x, alfa y, alfa z olan x, y, z çubukları T sıcaklığında birbirine şekildeki perçinleniyor. Y büyük, X büyük, Z olduğuna göre Y en büyük. Hangisi gibi olabilir demiş. Herhangi bir başka bir sıcaklıkta ısıtılmış mı soğutulmuş mu belli değil arkadaşlar bakın. Yukarıda verilen şekillerden hangileri gibi olabilir demiş. Isıtılırsa Y X'ten büyük olduğu için Y daha çok uzayacak X'ten. X de Z'den büyük olduğu için X de Z'nin üzerine olacak. Ne zaman bu görüntü olur? Isıtılırsa. Isıtılırsa bu görüntü olur. Evet, bu olabilir. Mümkündür. Soğutulsaydı ne olacaktı peki? Soğutulsaydı da Y'nin genleşme katsayısı en büyük olduğu için Y en çok büzülecekti. Y'nin boyu en çok kısalacağı için X Y'nin üzerine yamulmuş olacak bu sefer. X de Z'den fazla büzüleceğinden dolayı da Z de X'in üzerine yamulmuş olacak. Bu da olabilir. Mümkündür. Bu da soğutulursa. Soğutulursa iki ihtimal var. Isıtılınca bu, soğutulunca bu. Böyle bir ihtimal yok. Cevabımız neymiş peki? 1 ve 2 diyebiliriz. İşaretimizi koyalım şöyle. <clears throat> Evet, şu iki soru gıcık sorular aslında. Yani biraz yorumlaması zor. İnşallah anlatabilirim. Genleşmesi önemsenmeyen şekildeki kapta aynı sıcaklıkta X, Y, Z sıvıları bulunmaktadır. Ortamın sıcaklığı bir miktar azaltıldığında, altını çiziyoruz. Azaltıldığında. Biz hep ısınmaya odaklanıyoruz ama burada soğutulunca demiş arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Sıvı yükseklikleri eşit oluyor. Mesela ne olsun? Şuraya kadar gelmiş olsun. Son yükseklik buraya kadar gelmiş olsun. Mesela 2H diyelim. Hepsi 2H olsun. Buradan yukarısı 3H olsun. Buradan yukarısı 2H olsun. Buradan yukarısı H olsun mesela.
Peki ilk hacmimiz ne kadar bizim? İlk hacmimiz 2S çarpı arkadaşlar S çarpı H'a ben burada V diyerek başlıyorum. Eşittir V. Taban çarpı yükseklik ya. Silindirin hacmi. S çarpı H eşittir V diyerek başlıyorum. 2S çarpı 2H'tan 4V hacim. Yukarıdaki de 6V hacmi olsun. 3S çarpı 2H'tan 6V hacim. Yukarıdaki de 3S çarpı 2H'tan 6V hacim. Burada 2V hacim, burada V hacim kalır bu mantığa göre. Pekala şöyle diyeceğiz şimdi. Delta V genleşme miktarı eşittir V0 ilk hacim çarpı A genleşme katsayısı çarpı delta T diye formülize edebiliriz herhalde. Aynı formül yani. Bu da sıvılar için. Peki ne diyeceğiz şimdi? X için yazarsam eğer genleşme miktarı, daha doğrusu büzülme miktarı ne kadar? 6V kadar. İlk hacim ne kadar? <clears throat> 10V kadar. Çarpı AX çarpı delta T'si hepsinin aynı olduğundan dolayı yazmaya bile gerek yok aslında. Bu da AX ifadesine gelecek. AX ifadesi 3 bölü 5 gibi bir şey gelir buradan. Gibi değil, o gelir yani. Peki Y için konuşuyorum şimdi. Genleşme miktarı, büzülme miktarı 6V eşittir ilk hacim 12V çarpı AY çarpı delta T aynı. Buradan AY ifademizi ne buluruz arkadaşlar biz? 1 bölü 2 buluruz 6 bölü 12'den. Z için yazarsam genleşme miktarı, büzülme miktarı ne kadar? V kadar. İlk hacim ne kadar? 3V kadar çarpı AZ çarpı delta T diyebiliriz. Buradan AZ'yi çekersem eğer ne gelecek buradan? 1 bölü 3 gibi bir ifade gelecek. Peki 3 bölü 5 0,6 yapar. Bu 0,5 yapar. Bu 0,33 yapar. X büyüktür Y büyüktür Z ifadesini buradan herhalde görebiliyoruz değil mi arkadaşlar? Umarım anlatabilmişimdir. <clears throat> Dördüncü soru. Şekildeki gibi bölümlendirilmiş genleşmesi önemsenmeyen bir kapta eşit yükseklikte aynı sıcaklıkta X, Y, Z sıvıları bulunmaktadır. Ortamın sıcaklığı artırıldığında sıvı yükseklikleri yine eşit olduğuna göre. Sıvı yükseklikleri eşit olduğuna göre sıvıların genleşme katsayıları AX, AY, AZ arasındaki büyüklük ilişkisi hangisinde doğru verilmiştir demiş. Arkadaşlar şöyle diyelim mi hemen? Eğer iki tane kabımız olsaydı, biri geniş biri dar olsun mesela. Mesela bunun 2S olsun, bunun da 3S olsun. Bunun hacmi, ilk hacmi ne olsun mesela? 4V olsun. Bunun hacmi ne olsun mesela? 6V olsun. Eşit yükseklikte olsunlar. Genleştirelim mesela, tekrar aynı yükseklikte olsunlar. Bu X sıvısı olsun, bu da Y sıvısı olsun mesela. X bu olsun, Y de bu olsun. Peki aynı yükseklikte olsalar da tekrar 4V 2V daha genleşmiş, 6V 3V daha genleşmiş. Herkes kendi hacmine doğru orantılı genleştiğinden buradan ne dersin? Normalde AX eşittir AY dersin, öyle değil mi? Yani çünkü delta V eşittir V0 çarpı A çarpı delta T'ye göre aynı sıcaklık artışında delta V ile V0 doğru orantılı arttığından A'lar aynıdır diyebilirsin buradan yani. Peki burada ne diyeceğiz? Sorumuza ne diyeceğiz peki? Aynı yüksekliğe kadar çıkmış olsunlar bunlar.
Peki normalde giderek genişleyen kap olduğu için VZ daha fazla delta VZ, delta V Y daha az. Genleşmesinden daha az genleşmiş. Genleşmesi düz kap olsaydı daha fazla genleşmesi lazım bunun. Delta VX diyelim buna. Dolayısıyla hacimce en fazla kim genleşmiş? Z genleşmiş. En az kim genleşmiş? Y genleşmiş. Görebiliyoruz herhalde değil mi? Bu ilk hacmine doğru orantılı genleşmiş ama bu ilk hacmine göre daha fazla genleşmiş. Bu ilk hacmine göre daha az genleşmiş olduğunu herhalde şekilden görebiliyoruz. Z büyüktür X büyüktür Y diyebiliriz herhalde. Z büyük X büyük Y nerede var? C şıkkında var. Umarım anlaşılmıştır. Pekala. Aynı soru okul kitabında var. Kaçıncı sorudan bahsediyoruz? Beşinci sorudan bahsediyoruz tabii ki. Hemen göstereyim ben size. Okul kitabından aynen alınmış arkadaşlar. İlgimi çekti. Okul kitabının neresinde var? Ölçme değerlendirme ünite testinin ölçme değerlendirme sorularının kaçıncı sorusu? 13. sorusu. Bak aynı soru. İfadeler de aynı ifadeler. 3 tane bakır ayran tası iç içe konmuş. Bir süre sonra tasların sıkıştığı ve birbirine ayrılmadığı gözlenmiştir. Ayırmak için ne yapmalısın demiş. 1 numaralı tasın tabanı sıcak suya daldırılmalı. 3 numaralı tas içinde soğuk su konulmalıdır. Cevabı da bu. Aynı soru olmuş. <clears throat> Hemen gösterelim. Aynı soru olmuş. İlginç bir şekilde. İç içe geçirilmiş 3 adet bakır tasın birbirine sıkıştığı ve birbirine ayrılmadığı gözlenmiştir. Tasların birbirinden kolayca ayrılması için hangileri tek başına yapılabilir demiş. 1 ve 2 numaralı taslar soğuk suya daldırmak. Soğuk suya daldırırsan daha çok sıkışacak ki bunlar. 3 numaralı kabı sıcak suya doldurursan daha çok sıkışacak. Bu olmaz. 1 numaralı tas soğuk suya daldırılarak demiş. Olmaz yani. Soğuk suya daldırırsan büzülür. Daha çok sıkıştırır 2'yi. Bu da olmaz. Hiç cümlenin devamını okumaya bile gerek yok. Sadece 1 numaralı tas sıcak suya temas ettirilerek 3 numaralı tasın içine soğuk su konularak. Evet, doğrudur bu. 1 numaralı kabı sıcak suya koy genlesin. 3 numaralı kabı soğuk su doldur içine de büzülsün. Ki bunları rahatça ayırabilesin yani. Yalnız 3'tür doğru cevabımız, gayet bariz görünüyor herhalde. Çok da formüllük işlemlik soru değil. Evet, ilginç bir şekilde bu sorunun aynısı da okul kitabında var. Hemen gösteriyorum. Evet, aynı ünite testinin 14. sorusu. Hemen peşindeki soru. Bu da hemen peşindeki soru olmuş. Hatta ifadeler de aynı ifadelere bakın. Gravzant halkası ve farklı materyallerden yapılmış AB halkalar oda sıcaklığında 20 derecede bulunmaktadır demiş. Buna göre falan filan demiş. İfadeler aynı, şıklar aynı, cevap aynı. Yani biraz böyle birkaç ifade değiştirilmiş sadece. Yani aynı sorunun olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Cevap anahtarındaki E demiş, bu da E demiş falan filan yani. Hemen okuyalım. Şekildeki gravzant halkası ve farklı metallerden yapılmış A ve B halkaları oda sıcaklığında 20 derecede bulunmaktadır. İfade aynı, metin de aynı. Bu da aynı, bu da aynı. Yani bütün hepsi aynı olmuş. Birkaç kelime değiştirilmiş sadece. Telif hakkı olmasın diye herhalde. Birinci durum, oda sıcaklığında iken metal küre A halkasından geçiyor.
B halkasından geçemiyor. İkinci durum. Bilgiler vermiş bize burada. Daha sorulara geçmedik. Metal küre ve halkalar aynı anda bir miktar ısıtıldıklarında metal küre A halkasından geçebiliyor, geçemiyor. B halkasından ise geçebiliyor. Peki A'dan geçemiyorken geçebiliyor. Demek ki A halkası daha çok genleşmiş, metal küre daha az genleşmiş. B'den geçemiyorsa önceden B'den geçebiliyordu ya. Ha, B'den geçemiyordu, şimdi geçebiliyor. Demek ki B halkası daha çok genleşmiş. Metal küre daha çok genleşmiş. Yani alfa B büyüktür alfa metal küre büyüktür alfa A diyebiliriz. Önceden geçemiyordu. Şimdi geçebiliyor. Demek ki B halkası daha çok genleşmiş metal küreden. Metal küre de A'dan daha çok genleştiği için geçebilmiş bu sefer diyebiliriz herhalde. Peki buna göre birinci ve ikinci durumlarda cisimlerin genleşmeyle ilgili olarak demiş. Sıcaklık artırıldığında B halkası metal küreden ve A halkasından daha çok genleşmektedir. B halkası hem metal küreden hem A'dan daha çok genleşmektedir. Dedik ya yukarıda. Ne dedik? Alfa B küresinin genleşmesi büyüktür alfa metalden. O da büyüktür alfa A küresinden. Dediğimiz için B küresi hem metalden hem de A'dan daha çok genleşmektedir. Doğru bir ifade. Birinci durum oda sıcaklığında A halkasının B halkasından daha geniş olduğu durumdur demiş. Yani A'dan geçiyormuş, B'den geçemiyormuş ya. A'nın B'den daha geniş olduğu anlamına gelir. Doğru. İkinci durum ısıtılan B halkasının metal kürenin de A halkasından daha çok genişlediği durumdur demiş. B halkasının metal küreden, B'nin metal küreden, metalin de A'dan daha çok genleştiği durumda ancak bu işlem gerçekleşebilir. Hepsi doğrudur. Bunu yorumla demiş yani. Çok da bilgi sorusu değil aslında. Bilgiyi vermiş, bizim yorumlamamızı istemiş yani. Ekstra bilgiye ihtiyacımız yok bunun için. 7. sorudayız. Birbirine yapışık kendi içinde türdeş X, Y cisimleri bir sıvı içinde şekildeki gibi dengededir. Ortamın sıcaklığı artırıldığında cisimler şekil 2'deki gibi dengede kalıyorlar. Buna göre A, X, Y cisimleriyle sıvının genleşme katsayıları AX, AY, A sıvı arasındaki ilişki hangisine doğru verilmiştir demiş. Yapışık arkadaşlar bunlar. Yapışık, yapışık. Ona dikkat edelim mi? Normalde ayrılması lazım bunların birbirlerinden değil mi? Peki ne diyeceğiz? Şu anda neymiş efendim? Dx eşittir D sıvı eşittir dy iken bu duruma gelmesinin nedeni X dibe çökmeye çalışıyor, Y yukarı çıkmaya çalışıyor olduğu anlaşılır buradan. Dx büyüktür D sıvı, o da büyüktür dy'den olduğu anlaşılır yapışıksa. Kavrama kuvvetinde işlemiştik bunları. Peki ne anlama geliyor? Y'nin yoğunluğu en küçük, en çok genleşmiş. D eşittir M bölü V formülüne göre kütlen değişmeyecek ısıtılınca hacmin daha çok artanın öz kütlesi daha çok azalır. Öz kütlesi en çok azalan Y cismi olduğuna göre en çok genleşendir Y cismi. Dolayısıyla alfa Y büyüktür alfa sıvı, o da büyüktür alfa X diyebiliriz herhalde rahatlıkla değil mi arkadaşlar? Buradan görünüyor herhalde. Y en çok genleşmiş, hacmi en çok büyümüş, öz kütlesi en çok azalmış. X'in yoğunluğu en fazla olmak demek en az genleşmiş olmak demektir. Dolayısıyla Y büyüktür sıvı büyüktür X diyebiliriz galiba. Doğru cevap B şıkkıdır diye rahatlıkla işaretleyebiliriz herhalde.
Evet, 8. soru. Arkadaşlar burada S2S, S'nin ne zaman bir önemi var? Eşit ısı verildiğinde ne olur? Eşit miktarda ısıtılırsa ne olur? Soruları farklı sorulardır. Buna dikkat etmemiz lazım sorularda. Dikkat etmemiz lazım. Notlarımdan arıyorum şöyle bir. Mesela. Evet. Ben kendi notlarımdan göstereyim. Mesela şu örnekte S3S ne zaman önemi var? Aynı maddeden yapılan XY tellerine A şıkkı eşit ısı verilirse B şıkkı sıcaklığı eşit miktar artırılırsa ne olur? Peki eşit ısı verilirse ancak S'nin bir önemi var. MC delta T'den arkadaşlar eşit ısı verilirse sorularında ancak S'nin bir önemi olabilirdi. Q eşittir M çarpı C çarpı delta T formülüne göre. Peki aynı maddeye eşit ısı verirsen kütlesi büyük olan daha az ısınır, daha az ısınır, daha az ısınan daha az genleşir falan yorumları yapardık. Ama eşit ısı verildiğinde dememiş ki. Ortam sıcaklığı artırıldığında yani eşit delta T artırıldığında anlarız buradan. Dolayısıyla ilk boya bakarız direkt. Burada hiç S'nin bir önemi yok. Delta L ilk boy eşittir L0 genleşme miktarı eşittir L0 ilk boy çarpı alfa genleşme katsayısı çarpı delta T dersin. Dolayısıyla aynı maddeden dediği için buradaki alfalarımız aynı. Delta T aynı. Peki delta L ile L0 doğru orantılı olduğunu görebiliyoruz herhalde buradan. İlk boyu eşit olanlar Y, Z eşit miktarda uzayacaklar. İlk boyu küçük olan daha az uzayacak anlamına gelir. Son boylar arasında veya uzama miktarı arasında Y, Z eşittir X'ten büyüktür. Hemen yapıştırabiliriz herhalde. D şıkkında olduğu gibi. Pekala, hemen ne diyelim? Ne diyelim? Hemen şundan altını çizelim. Önemli bilgiler var burada. Genleşme özelliği katı ve sıvılar için ayırt edicidir. Gazlar için değildir. Önemli. Altını çizelim. Genleşme merkezden dışarı doğrudur. Cisim ısıtıldığında ya da soğutulduğunda şekil bozulmaz. Burası önemli. Açılar değişmez demiştik bir önceki testimizde hatırlarsanız. Şekil bozulmaz. Fotokopik olarak büyür veya küçülür arkadaşlar. Şekil bozulmaz. Sorumuz şurada var. Ne diyeceğiz? Peki ısıtılırsa ne olur ısıtılırsa? Isıtılırsa. Sorumuzun cevabı alfa değişmez. L artar, R artar. Son ısıtılmış hali şudur bunun. Aynı miktarda genleşecek, fotokopik olarak büyüyecek. L yay uzunluğu artar, R yarıçap artar ama alfa değişmez diye yorumlar yapılabilir. Bir başka yorum. Mesela bir dikdörtgen metal levhanın içinden dairesel kısım kesilip alınırsa ve ısıtılırsa ne olur? A mesafesi artar, B mesafesi artar, C mesafesi artar, R yarıçap artar. Çoğu diyor ki bu çıkarılan kısım boşluk içeri doğru genleşir diyor. Hayır efendim, dışarı doğru genleşir. Bunu unutmayalım. Dışarı doğru genleşir. Boşlukla içeri doğru genleşmez. Boşluk kapanmaz ona göre. Aynı miktarda büyümüş olacak, küçülmüş olacak. Peki başka notumuz ne var? Bir noktadan sabitlenen cisimlerin genleşmesi o noktadan dışarı doğru olur demiş. Arkadaşlar sabitlenen cisimlerin genleşmesi o noktadan dışarı doğru demek şu demektir. Hemen göstereyim ben size. Şunu demek istemiş yani. Eğer sen bir metal levhayı buradan asarsan bağlantı noktan burasıysa eğer böyle genleşir. Son genleşmiş hali budur.
Peki metal levhayı alttan sabitlersen bu sabitlediğin yerden itibaren genleşir. Son görünüm budur. Şu metal levhayı tam merkezinden sabitlersen merkezi sabit kalacak şekilde merkezin etrafında genleşir. Şöyle genleşir. Eğer sürtünmesiz bir ortamda metal levhayı ısıtırsan kütle merkezi sabit kalacak şekilde genleşir. Bir yere sabitlemezsen sürtünmesiz ortamda kütle merkezi sabit kalacak şekilde metal levha genleşmiş olur. Unutmayın ha. Pekala, başka ne demiş? Genleşme özelliği büyük olan maddeler ısıtılınca çok büyür, soğutulunca da çok küçülür dolayısıyla. Yani çok büzülenin de genleşme katsayısı büyük olduğunu anlamamız lazımmış. Sorularda geçtiği üzere. Peki, görüşmek üzere. Devam edeceğim. Kendinize iyi bakın.